Samsun'da iki otomobil ve iki hafif ticari aracın karıştığı zincirleme trafik kazasında iki kişi yaralandı. Kaza İlkadım ilçesi Anadolu Mahallesi Barış Bulvarı'nda bulunan İlkadım Gençlik Merkezi önünde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre trafik ışıklarında arka arkaya duran 3 araca en arkadan gelen başka bir araç çarptı. Çarpmanın etkisiyle araçlar birbirine girdi. Kazada 4 araçta da maddi hasar oluşurken kaza sonucu hafif ticari araçta bulunan Merve O ve Fatma O yaralandı. Olay yerine gelen ambulans ekipleri yaralıları Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırırken polis ise kazayla ilgili inceleme başlattı.
Bak bana vuruyor, da şurada oluyor bak. Olay bizi sürtüyor ileri, o kadar ileri sürtüyor yani.
Hepinizi bayağı sürüklemiş sizi yani. Bir bakalım diye telefon açtılar. Bir gel gidelim bakalım dedik. Bu araba tanıdık. Bunlar çok fena vurmuşlar ya.
Kaç?
Gördü araba ya. Çok yani.